Bu meydanda hep birlikte toplandık. Filistin sahipsiz değildir diye haykırmak için, Gazze sahipsiz değildir diye, Kudüs sahipsiz değildir diye haykırmak için bu meydanda toplandık. İşte bugün Şanlıurfa'da hep birlikte bu duruşumuzu ortaya koyuyoruz ve hep birlikte sesleniyoruz. Ey Siyonistler! Yeniden Büyük Türkiye'yi ve İslam Birliği'ni mutlaka kuracağız ve bu yaptıklarınızın hesabını size mutlaka soracağız diyoruz.